Gençler harika bir yemek videosu daha geliyor. Hafta sonu yapacağım. İnşallah onu da beğenirsiniz. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok iyi bir Minecraft bölümüyle beraberiz. Ülke kuruyoruz da. Ülke kuruyoruz yani ülkeyi geliştirmeye devam edeceğiz. Gençler farklı bir açıdansınız bu arada. Yani buradan size sesleneceğim bundan sonra. Tripod aldım gençler. Onu da şu iki monitörün arasına yerleştirdim tam. En iyi açının bu olduğuna karar verdim en sonunda. Yani arkadan da şöyle köşe oda falan gözüküyor. Zaten şurada balıklar var gençler, görüyorsunuz bakın. Bu şekilde yapacağız gençler, bakalım yani. İnşallah güzel bir video olur. İyi seyirler dilerim. Şimdi gençler burada çok heyecanlı şeyler yapacağız. En son şu satlık evimizi yapmıştık gençler. Bunu pek sevmediniz sanırım ya, satlık evi. Ben bu evi oysa çok sevmiştim yani. Bilmiyorum gençler. Neyse şimdi gençler. Biz buraya da satlık ev yaptık. Ben bir şu jetpack'imi giyeyim abi. Evet gençler, biraz kasmalardan sonra indik bakalım şeyimize. Şimdi gençler şu metroya bir giriş yapacağım. Ben bu bölümde metromuzu yenileyeceğim. Evet şuradan metromuza indik. Gençler şunu bir kapatayım. Heh, tamamdır. Şuradan bilet basıyoruz, geçiyoruz. Rahat ray metro diyor. Gençler şimdi önce bir bu metromuzu biraz şey yapalım. Bu nereye gidiyor abi? Bir tane şu iki sokak arkaya durak ekleyelim gençler. Yani şu parkın içerisine metro insin. Metro parkın içerisine çıksın gençler. Şöyle şuradan bir kazarak devam edeceğim ben. Tamam, bir tane burada şey olsun. Biz şuradan kazarak gidelim. Gençler tam şuradan çıksın istiyorum ben. Yani metromuz şuradan çıksın istiyorum. O yüzden şu ağaçları bir yok edeceğim. Tam şuradan şöyle bir iniş gerçekleşsin abi. Tamam mı? Biz bunu şimdi nasıl yapacağız biliyor musunuz? Adam buradan gelecek. Metro buradan. Dur bir metronun bir tünelini bir açalım. Bayağı oldu ha. Tamam şimdi gençler şöyle metronun tünelini bir açıyorum ben. Geldik abi. Şimdi duvarları bundan yapmışız. Bu neymiş? Ha, 159.8'miş bu. Tamam. 159.8. Döş abi. Yerler meller hep bundan.
T set 159.8. Hem bu metro zaten yapımdaydı. Şeydeydi. Şimdi şura gidiş, şura geliş olacak. Tamam mı? Ha, durun gençler bir dakika. Şöyle. Tamam, bura bu tarafa gidiş. Şurada şöyle gidiş işte. Tamam, hiçbir sıkıntı yok şu an. Tamam, bura rahat ray metro. Ama biz buradan karşıya geçiş yapmamışız. Karşıya geçiş yapmamışız. Buradan bir karşıya geçiş yapacağım. Çünkü buranın şöyle tam altı mı şey? Abi altı güvenli buranın. Ana, biz şeyin altını nereye yaptık o zaman? Şu İstanbul metrosunun altını nereye yaptık? Bakayım. Ha, biraz daha ileriye yapmışız. Hem de çok aşağı yapmışız. Wow abi biz iyi yapmışız lan. Vallahi gerçekten iyi yapmışız biz. Hem de karşıya geçiyorsun şuradan bak. Hoba, gördüğün gibi biz gerçekten güzel bir metro durağı yapmışız. Bak sarı çizgi marı çizgi de çekmişim. Güzel. Tamam. Aynısını yapacağım buraya da. Şimdi gençler bunu şöyle bir çektik burayı. Tamam mı? Şimdi şurayı da aynısını çekeceğiz. Burayı nasıl çekeceğiz gençler? Hemen şuraya bir tane konduracağım. Buraya geleceğiz. Arada bir blok boşluk var. Uçuyoruz abi şöyle. Evet. Arada bir blok boşluk var. Tamam mı? Yani şuradan yok edeceğiz. Şöyle kat diyeceğiz. Cut. Gördüğünüz gibi yan tarafın tüneli de hazırlandı gençler. Hemen ben bir bu tarafı da şey. Oo, bayağı da uzun oldu ha. Yani bak şimdi adam buradan biniyor. Şeyde iniyor. Ben binerim yani metroya şehirde yaşasam. Siz binmez misiniz? Tamamdır. Hiç kalmadı gençler. Şu an mutluyum. Evet, şimdi buraya geldik. Bakalım bura nasıl yani? Şura böyle mi? Evet, şimdi biz buraya güzel bir durak yapmamız lazım gençler. Hem buraya hem buraya. İyice bir yani güzelce bir durak olması gerekiyor. Evet, şimdi şurayı yarıyoruz gençler. Tamam mı? Hatta şuradan yaralım biraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blok içeri giriyorum buradan. Şunu şuradan seçtik. Peki biz burada boşuna mı duruyoruz baba yiğit? Kurtlar Vadisi izlemiştim gençler.
Buraya da kat diyoruz. Evet, burası şimdi şeyimizin bölgesi oldu. Burayı da hem tamamen kırmızıya boyuyoruz. Evet, şimdi gençler size nasıl durak yapılacağını anlatıyorum. Buralar 155 olacak. Set direkt 155 gençler. 155 direkt kuvars bloğudur. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Durak olduğu için burası. Tamam. Şimdi çektik bunu. Camiye gidiyor. Tamam, caminin altından geçer, sıkıntı yok. Evet, bu şekilde durağımızı yapıyoruz şu an. Yalnız şuradan şöyle içeri gidiyor. Onu da atmosfere verelim. İçeri gitme atmosferini. Tamam gençler, şu şekilde sistemi çektik, inşallah hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Gençler bu ara canlı yayınları ben yapamıyorum çünkü vizelerim, yani final sınavlarım falan, siz belki bilmezsiniz üniversiteye gitmediyseniz daha. Sınavlarım yaklaştı gençler, ben size böyle diyeyim. 1-2 haftaya başlıyor sınavlarım. O yüzden ben asıldım şu an. Bayağı bir sınavlara asıldım. O yüzden gerçekten şey yapmamız lazım. Bunu bir sisteme oturtmam lazım ki sıkıntı olabilir. Tamam mı gençler? Evet, şimdi sisteme ben tamamen dizdim gençler. Tamam, şimdi şu zemini şundan yapacağız. Ama burası bir blok yukarıda olacak. Şöyle. Evet, metro aşağıda olur abi. Metro aşağıdan gider. Yanlış yaptık. Aslında ilk baştan şöyle bir aşağı indirsek güzel olur lan, dur. Daha iyi olur, bekle. Gençler hiç uğraşmaya gerek yok. Aşağıdan indireceğiz. Oba, tamamdır gençler şimdi. Ha. İş başa düştü gençler ya. Burayı yapmak bu kadar mı zor olur? Evet, metro böyleydi. Ben metroyu Ankara'da bindim gençler. Yani benim Ankara'da bindiğimde böyleydi. Buna benziyordu. Şimdi şuraya komple ışık çekeceğiz gençler. Ülkemizdeki. Evet, şu şekilde çektik şu an gençler. 10 numara şu an durağımız hazır. Aynısını bunun karşıya da yapacağız ama karşıya biraz ileri tarafa yapabilirim. Şimdi şöyle. Ha, buranın karşısına sıkıntı olabilir gençler ya. Durak. Tramvay.
Durak falan değişik olabilir. Şimdi yapacağım. Yapacağım, durun. Şimdi gençler bu ne tarafa çıkıyor? Şöyle şuradan olması lazım merdivenin. Merdivenin şuradan olması lazım. Şöyle. Tamam mı? Tamam mı? Yerler kırmızı. Tamam, burası buraya kadar kırmızı. Şurada kırmızı olacak. Kırmızı hangisiydi? 14'tü değil mi? Şuraya Allah'tan kayıt ediyor bakın. Hiç uğraşmadan bulabiliyorsunuz yani. 14. Allah, nasıl bir koronavirüsüymüşsün lan sen? <clears throat> Şimdi şura. Biz şuradan çıktık. Burayı kapatalım. Tamam mı? Evet. Şurası da öbürünün çıkış yeri olacak. Bu eski kil arkadaşlar. Biz eski sürümde oynuyorduk ya eskiden. Bu terakota şey oluyor. Clay oluyor yani bizim eski şeyimizde. Kilimizden. Tamam, şu an bu durak bir nevi hazır gençler. Şuraya bunun ben yazısını yazacağım. Şu şekilde şöyle okul gençler, yani okul durağı burası. Okula geliyorsun. Dışarı çıkıyorsun. Biz şunu da kıracağız. Dışarı çıkıyorsun. Hop, al sana park. Yani şuraya şunu da kırıp şuraya bir sistem çekeceğim şimdi. Tamam gençler, şimdi bu 10 numara şeyimizi yaptık. Gençler bu metronun son halini görmek istiyorsanız diğer bölümümüze gelmeniz gerekiyor. Diğer bölümde görürsünüz veyahut da alttan haritanın linkini indirerek ulaşabilirsiniz gençler. Evet. Şu an ben şehrimizden mutluyum. Çok güzel. Gençler ha, bu arada videonun sonuna gelmişken ben şeyin diğer tarafını çektim. Şuraya da bir yol çekmiştik. Şeylerini çekmeyi unutmuşuz. Çizgilerini çekmeyi unutmuşuz. Onu da 2 dakika halledelim. Lan.
Yün ne yapacaksın? Bununla yol olmaz. Yün. Bizim yolumuz yün. Şöyle. Gençler harika bir yemek videosu daha geliyor. Hafta sonu yapacağım. İnşallah onu da beğenirsiniz. Yani bu sefer harika olacağı benziyor. Siz deniyorsunuz değil mi benim yaptığım yemekleri? Gençler şimdi bu yemekler sıkıntı yani, önemli. Yarın bir gün bir yere gitseniz tek başınıza kalmak durumunda olsanız falan. Yani yapmanız gerekiyor yemek abi, yani ölürsünüz. Her zaman çiğ köfte falan yiyemezsiniz yani, BİM'den falan her zaman bir şey yok. Her zaman alamazsınız. Ölürsünüz yani, bildiğiniz ölürsünüz. Neyse bu kadar nasihat verdikten sonra gençler biz şuradan hemen şeye gidelim. Bakın şehrin diğer tarafına bir gidiyorum şimdi. Tüyümü açtım ve hızlıca gideceğim şimdi. Gençler şimdi şu yoldan hızlıca gidiyoruz. Birazcık kasacak oyun. Hatta ben bile donuyorum şu an. Ben bile donuyor. Donuyor ha. İyi donuyor şu an. Evet şu an şeye dönüştüm. Tamam, donma gitti. Evet gençler şimdi şu köprüden çıkıyorsunuz. Buranın köprüsü falan gelişmedi daha. Yani bura tamam, bura güzel gözükebilir ama bura gelişmedi. Ben diğer tarafı yapmaya başladım. Diğer şehrin diğer tarafını canlı yayınlarda yapıyorum gençler. Yani canlı yayınlara geliyorsanız, benim her açtığım canlı yayını takipte kalırsanız şehrin diğer tarafını ben her zaman canlı yayında yaptım gençler bu zamana kadar. Canlı yayında hiç şaşmadım yani. Bakın şimdi geldik gençler. Burası şehrin diğer tarafı. Tamam mı? Kasmasın diye yavaş gidiyorum bu arada. Hızlı gittiğimde kasıyor. Evet geldik şimdi gençler. Şehrin diğer tarafı burası. Hop bismillah merhaba. Geldik şöyle. Işıklandırmalar falanlar bir şeyler var. Şurada bir tane bizi Steve heykeli karşılıyor. Buradan yolumuz o tarafa doğru gidiyor. Buradan bu tarafa doğru gidiyor. Buradan bu tarafa doğru gidiyor. Şimdi burası daha gelişmiş bir şehir olacak gençler. Şurada bir inşaatı süren inşaatımız var. Yapılıyor. İnşaat şirketi yapacağız. Bir de onun binası da var. Şimdi ben şuraya gençler burada bir Mecidiye cami var. Ortaköy cami var. Onun aynısını yapmaya çalışmıştım. Ama canlı yayın açamadım o gün. Bunu canlı yayın dışında yaptım. Bakın şöyle bir pencere şekli yaptım ama nasıl oldu nasıl olmadı bilmiyorum. Siz bunu yorumlarda karar vereceksiniz. Buna yorumlarda karar vereceksiniz. Şöyle de bir kapı yaptım gençler. Bakalım nasıl olmuş diye yani şöyle caminin kapısı açılıyor kapanıyor. Şöyle.
Hocalar falan gelecek. Şurada namazını kılacak. Bu şekilde yapmaya çalışıyordum. Eski bir camiye benzetmeye çalıştığım için biraz uğraştım. Ama ben sanki bence olmadı yani ya. Şimdi şuralara liman falan yapacağız gençler. Yalılar yapacağız şuralara. Ben şuraları boş yere böyle yapmadım. Ben şuraları boş yere bu şekilde yapmadım gençler. Şimdi bana demişsiniz. Abi TNT ile yapma, iyi ki keşke dümdüz olsaydı falan demişsiniz ama şimdi gençler ben bunu bu yüzden böyle yaptım yani. Ben bunu böyle yapmasaydım olmayacaktı abi. Neyse. Sağlık olsun, yaptık bir şekilde. Şuralar hem orijinale dönüştü biraz. Evler şöyle şöyle şekilli gidecek burada. Bir şekilde ayarı vereceğiz gençler. Bu şehrin diğer tarafı. Ben bu tarafı daha çok seviyorum. Buradan size bir duyuru. Baksanıza hem haritada şöyle göbek falan var. Güzel gözüküyor. Tamam mı gençler? Köy var. Bu köyü muhtemelen yok ederim. Bilmiyorum yani köyler pek diğer şehre yakışır gibi. Buralar hep böyle lüks lüks yerler olacak. Büyük binalar olacak. Şehir buradan yayılıp gidecek. Ülkemiz bitmedi gençler. Devam ediyor. 10 numara bir şekilde yapacağım ben bunu. Gençler kendinize iyi bakın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum.